İşte bu çok güzel. Bir tane mi bilirsin mi? Değil. Önceki bölümde. Bu heyhelim de heyheledim bana geldi. Heyhelemedi galiba. Dur be kabulünü düşüreceksin. Ne oluyor?
Pardon da çordamı niye gösteriyorsunuz pardon da yani? Hani ben onu söylemeye geldim buraya. Hani çordan oyuncak bile değil de. Yani. Bir de ona özel süre yapmasın be. O bir oyuncak bile değil. İnanamıyorum ya. Bu güzelliği nasıl görmez? Baksana. Büyük bir cevher var bende. Çok güzel.
Bu kız neden bu kadar kendini beğeniyor?
Ne diyorsun, ben kendimi hiç beğenmiyorum. Beni niye göstermiyorsunuz? Aa. O, ne yapıyorsun? Çıkış.
Heh, şöyle güzel güzel dönün. Ben de kim ne olduğunu bakayım. Şimdi galiba içeride bir şey. Gideyim çok güzel değil mi? Gideyim. Bakayım ne oluyormuş. O şiş neydi? İşte güzel güzel dönün. O ışıklar, ışıklar dönün, dönün. Aa, çok güzel. Şimdi öbür o artık hangi odada oluyorsa bu şey? Oraya doğru yolculuğa başlayalım. Başlayalım. Oh, oh, çok güzel. Gidelim. Bütün odayı ayırdım. Bulamadım. Ana şey neyse artık. Ama bir tek bu oda kaldı. Bu oda kapansın. İşte bu odada bulamadım. Bir tek bu oda kaldı. Sadece bu odayı ayırmadım. Bakalım burada ne varmış. Tamam. Şurada var mı? Bak şurada yok. Haydi. Üf, nerede bu? Bu şey nerede? Bulamayayım bir türlü. Yok şuydu ama ben bir mana burayı saklamıştım. Üf, bulamayayım. Bu ne be? Bir şey buydu. Olamaz. Ay düştüm. Bu kitap ne be? Kitaba benziyor bu birazcık. Üstü şeyli ama. Tam ne oldu belli olmuyor. Bu şey ne olabilir ki?
Kehanet kitabı. Ne?
Kehanet kitabı mı? Bu şey neymiş bakalım böyle. Çok güzel bir şey benziyor. <laughs> Ne olabilir ki bu?
Bu kitap Farecik'e ait.
Aa, kitap Farecik'e ait diyor. Yani ben. Bu kitabın az önce ismi yoktu. Sadece kehanet kitabı yazıyordu şimdi. Ben buldum diye ismi kehanet kitabı altında Farecik yazıyor. Tabii siz görmüyorsunuz ama neyse ben görüyorum. Bu kitap benim oldu. İşte çok güçlü oldum. Bu kitapla ne yapayım acaba? Bu kitap benim oldu galiba. Bir dakika. Diğerlerini doldurmuştum. Eda şu sayesinde doldurmuştum ama açılmış olmaya gerekmiyor mu? Olamaz, büyük herhalde o zaman. Hemen seni kaçayım. Hemen seni alayım da kaçayım bulamasın. Anne anne. Ah.
Ah, açıldım. Ne oluyor be?
Ah, ne oluyor be? Ah. Ah, çok güzelim, açıldı mı? Ne oluyor? Bu arada donduk mu? Ben niye açıldım diyorum? Ne oldu bana?
Açıldık. Ne oluyor be?
Ah? Ah! Açıldım. Ne oluyor çorbada? Az önceki şey neydi? Etrafta bir ses gelmiş sonunda masa falan sallanmaya başlamıştı. Açıldık ama en son galiba Fatih bizi dondurmuştu. Ama dondurmamıştı, ben onu dondurmadığını söylemiştim, sonra gidiyorduk.
Ama sonra bana ne yaptı biliyor musunuz? Saçımı kullandı. Benim saçımda dondurma gücü olduğunu bildiği için benim gücümü hepiniz dondurdu. Orada kaçmıştır kesin. Cini ne şey ne olacak?
Hı. Üflemeden önce yani. Biz gitmek istiyoruz.
Biz de gideceğiz işte, biz de gideceğiz.
Aa, ne oluyor şuradan?
Aa, ne oluyor?
Hayır. Hayır, ne oluyor be? Aa.
Oo, ne oluyor? Aa, nereye?
Oh. Aa, neden hepimiz buraya geldik?
Ne oluyor be? Niye geldik buraya? Çekin ya, benim bir an çıkmam lazım. Heh, niye geldik buraya ya? Hemen Dilara'yı kapatayım.
Çekil kızım şuradan ya. Hı? Niye geldik buraya, inanamıyorum. Bir de hepimiz buraya gelmişiz. Bir dakika. Farecik nerede?
Yoksa bizi Farecik mi aldı buraya?
Farecik'in bir gücü mü var? Bilmem. Belki de vardır. Sonuçta en son hatırladığım kadarıyla 7. seviye, 7, 6. mı 7. seviye mi öyle bir gücü vardı. Yani bayağı güçlü aslında. Belki bunu yapabilir.
Evet. Ama belki de o şeyden olabilir.
Düşündüğüm şey.
Şeytan öyle biliyor diyor burada. İnşallah benim sözümü söylememişsindir.
İnşallah benim de söylediğimi söylememişsindir.
Belki de bu az önce korkunç bir ses geldi ama etraf sallanmaya başladı, sonra Fatih de bir dondurup gitti ya. Orada Fatih artık ne bulduysa o bulduğu şey bizi buraya getirmiştir dedi. Yok çıkmasınız ya. Çok akıllısın küçük şey.
Ah, çıkış çıkış, al kanını at.
Bu kadar akıllıyım diye beni kıskanmaya hakkın yok ya. Ben en akıllı olacağım, tamam mı?
Ya, ben en akıllı gençsin ya, şuna bak ya. Ah. Sadece en akıllı adam falan ama en akıllı değilim. İnanamıyorum buna. Ben nasıl en akıllı olmam ya? Terbiyesizlik ya. Şuna bak. Boş verin ya. Kağıtları lago lago yapmayın. Orada yeni kıyafetim oldu nasıl? Neyse. Ne yapacağız? Buraya ne geldik?
Hepimiz bu işi sıkıştık, farkında mısın İlerleme? Buradan kaçmamız lazım.
Aman gidelim hadi. Boş boş burada durmayalım.
İyi, bence de. Hadi gidelim. Ne bekliyorsunuz be, gelsenize. Hava hava bakmayın.
Şuna bak, ne diyorsun be? Niye geldik lan buraya? Neyse hadi gidelim. Hicin yülülür çok değil.
İki. Pıt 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 pıt.
Önce ben gideceğim.
Ay, gideceğim gideceğim. Ah, beni niye oyuncakların yaşımı 4 bölümde doğrusunu göstermedin, sadece birkaç saniye gözükmüşüm be. Doğrusunu yokum bile. İnanamıyorum buna. Bu videoyu çok gözükmem lazım. Hatta dibine kadar gireyim. Ben de çok gireyim de videonun kapandı, ben çıkayım. İyi, çok güzel.
Dursana.
Ya sen de mi geldin mi?
Evet, ben de geldim.
Ya çok güzel. Gidelim gidelim. Aa, çok güzel. Bir dakika dur, bekleyin.
Ne oldu be? O ne?
Bu ne? Ne oldu belli olmuyor be. Buraya yeri çakmış sihir gibi bir şey duruyor burada. Bir dakika. Şurada bir yazılar gibi bir şeyler var. Tam belli olmuyor ama. Bir dakika dur. Bu bir kitaba benziyor.
Kitap mı? Ne kitabı?
Ne kitabı?
O ne lan?
Çüş. Bir de on ilan diyor ya.
Kibar ol kibar.
Ya he.
Boş yap.
Tam bir ayı öyle ayı ya. Hop hop, ben de ayı ya.
Neyse boş verin. Bu kitap sihirli gibi duruyor.
Ancak fark ettim be.
Yüz be. Her şeyde bir şey söyleme. Ha bu arada çabuk çabuk tutun. 10 dakika yaklaşmak üzere.
Ha evet tamam.
Oley! Dondurduk.
Oh işte ben.
Ah, harika ya. Ah ben tamamladım.
Ben de arkadan belki gözükmüşümdür. Oh çorap adam. Oh!
Video 10 dakika 11 saniye oldu. Ah çok güzel değil. Ama sen tamamlayamadın. Ben tamamladım. Aa çok güzel.
O ne oluyor be?
Bitirdik. Neyse. Bu kitap neymiş bakalım. Büyülü bir şey benziyor ama ne olduğunu anlamadım. Bir dakika. Burada kehanet kitabı bir şey yazıyor. Galiba kehanet kitabı bu. Ama neyin kehaneti olduğunu anlamadım. Aa, bir dakika burada farecik yazıyor. Ne? Farecik benim mi olmuş?
Facik bence biz dondururken bunu bulmuş yolda. Yani bu odada bunu. Bence bu odada düşmüş, ne düştüyse bu şey düşmüş. Sonra da Facik de bunu bulmuş. Çok akıllıyım değil mi? Hemen kavradım. Hadi kurculayalım kurculayalım. Şimdi dünyayı ele geçirelim. Çok değil.
Ne diyorsun be? Kötülük için kullanılmayacak bu.
İyi Külincim ver şunu.
Çık git be. Üstüne takan yok. Ver kitabı. Bu kitap Fareci'ye ait demek oluyor bu artık. O zaman Farecik bunu bulmuş. Bu neyin kehaneti olabilir ki? Bu kimin kehaneti? Yoksa Farecik'le ilgili bir kehanet mi var? Aynı kehaneti. Bakayım bir. Ay ne oluyor be? Aa, ne oluyor? Aa. Bu arada yumak gitti. Kitabını aldı. Belki de Farecik de böyle gitti. Aa.
Demek Feridun de beşini birine girmiş. Girmiş. Gibirsin.
Tam bir küçük ya, şuna bak, öldürün şunu artık ya. Bu oyuncakların yaşamasın be. Ölsün gebersin bu çok çok çirkin de ucu bir. Gıcık bir şey işte. Öf, ölsün gebersin.
Çık gitsin. Yürü. O küçük küçük değil.
Küçük ya, tam bir küçük. Ah, çok güzelim ah. Farecik'in başına kötü bir şey gelmiş. Ah, ah, çok kötü. Neyse. Ben bir şeyler çözeyim çünkü ben bu odada görünmek istiyorum. Ama bir dakika, kafam yamulmuş. Ha, neyse tamam. Ben de çözebilirim bir şeyler. Ben çok zekiyim. Bence kitabın yanına gidelim. Kitap zaten burada, akıllı. Aa, öyle mi? Bak şurada. Kirliliğin üstüne düşmüş. Ha, düştü. Neyse. Ne yapabiliriz ki burada? Üf, yapacak bir şey yok.
Çıkış. Çıkış.
Aa, bu iş ne işi?
Ayna dünyası.
Ayna dünyası mı? Ay içme suyumu cevap verdi. Ayna dünyasına mı geldim ben? Bu daha şey aynı. Ne doğru, aynalar daha şey aynı oluyor değil mi? Benim pek kafam basmıyordu neyse. Diğerleri nerede acaba? Üf, bulamayayım anneyi. Ne yapacağım burada? Üf, bir şey yok burada. Bir şey yok burada.
Farecik. Niye oradasın? Gelsene buraya.
Hadi gel. Ha, niye buradasınız? Diğerleri nerede?
Diğerleri mi nerede? Diğerleri kim?
Diğerleri derken? Bir de oyun oynayalım Farecik.
Çıksana şuradan kızım ya.
Çık çıkmasın ya. Üf. Ne diyorsunuz be? Diğerlerini diyorum işte. Büyük ayı, mini Lilliput çimen filan Geçer'den filan oynadan başlıyor. Diğerlerini işte daha sonra bir şey oyuncak var. Ha sen onları diyorsun. Onlar öldü Farecik. Onlar öleli 2 yıl oldu.
Geriye üçümüz kaldık.
Ne? Öldü mü? Bence bu iş aynı dünya falan değil. Bence bu iş zamandaki geleceğe gitmişim ben. Olamaz. Ha bu arada bir oyuncak daha kaldı. Hani kim? Düşüneyim, ismi neydi ya? Sonra aklı bitiyordu galiba.
Yumak mıydı ya? Öyle bir şeydi sanki. Aa, galiba yumaktı evet.
Böyle bir yelemeyi karıştırır gibi oldum ama neyse tamam. Yumak da evet. Ha tamam, yumak mı yaşıyormuş tamam. Oh be, enişten yumak yaşıyormuş.
Hamida. Ben de geldim. Ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun öbür odalarda?
Ve yani ne yapıyordun?
Hı? Mutfağa gidip yemek yedim. Evet tamam. Ama neyse. Öbürlerini şöyle acaba ya? Niye şaşırmıyorsunuz bu arada diğerlerinin ölmesine?
E tabi 2 yıl geçince artık alışıyor insan maalesef.
Oysa oyuncakların içinden birini çok seviyordum. Öldü. Neyse. Bana şeyle bir iş.
Bana da sarılabiliriz. Üzüntünü gider.
Evet, üzüntünü gider sarılabilirsin. Üzülme. Geçer.
Üzülme Farecik, üzülme. Biz de çok üzüldük.
Üzülme.
Neyse gidelim.
Öldüler. <laughs> Üzülme.
Ben Muya. Ah.
Üzülme. Ölmüşler. Hayır.
Yapacak bir şey yok. Üzgünüm.
Üzgünüm. Planımız başarılı oldu.
Ah.
Elimize düştü farecik. Farecik. Farecik.